Hepiniz ÖZEFE Butik Cake kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle silikon kalıptan bir objenin nasıl çıkaracağını göreceğiz. Gördüğünüz gibi bir şeker hamurunu bu şekilde yoğuruyoruz. Burada şeker hamurunun rengini, yani kullandığımız buradaki açık pembe rengini elde etmek için beyaz ve kırmızı şeker hamurunu yoğurup bu şekilde elde ettik. Gördüğünüz gibi hamurumuzu yoğurduktan sonra bir parça şeker hamurumuzu elimize alıyoruz. Onu yuvarlıyoruz ve daha sonra silikon kalıbımızın üzerine bunu bu şekilde yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi silikon kalıbının içerisindeki o çukurluklara şeker hamurunu yerleştiriyoruz. Gerekirse merdaneden yardım alabiliriz veya elimizi bunun üzerine bastırabiliriz. Fazlalıklarını bir bıçak veya benim kullandığım gibi spatula ile alabiliriz. Boşluklar kalırsa da boşlukları bu şekilde doldurup işlemimizi tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi burada silikon kalıbımızdaki boşlukları doldurduk ve artık şeker hamurunu buradan çıkartabiliriz. Burada gene herhangi bir objeden de yardım alabiliriz çıkartmak için. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kurdelemiz ortaya çıkmış oldu. Aynı işlemi defaatle yapabiliriz. Farklı boyutlardaki kurdelelerde bunu kullanabiliyoruz. Silikon kalıplar sadece kurdele için değil, farklı objeler için de silikon kalıplar mevcut piyasada. Burada biz gıda işi yaptığımız için özellikle silikon kalıbı gıdaya uygun olan silikonları kullanıyoruz. Sabun için kullanılan, farklı materyaller için kullanılan silikon kalıplar var. Lütfen bunları birbirinden karıştırmayın. Gıda için olan çok önemli. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı, yorum atmayı ve sevdiğiniz arkadaşlara faydalı buluyorsanız bu videoyu paylaşmayı sakın unutmayın. Gördüğünüz gibi kalıbımızda fiyongumuz oluştu ve bunu bu şekilde çıkartıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.